Ya sis arıyorum da sis bulamadım.
Aa, koşan var şurada. Üstümüze doğru çıkacak.
Üstümüzden... Aa bizim buradan geçmeleri lazım ha beyler. Adamların. Karşıya karşıya geçmek için alan çoğunluğu diğer tarafta.
Ha. Bu sol üstümüze çıkmaya çalışıyorlardı en son.
Yakıt yok bunda. Tamam tamam gördüm.
Yakıt içeride vardı.
Drop'un oraya geçiyor. Bir tane yakıt bassana gülüm Toros'a.
Tamam.
Drop'un arkasında galiba adam.
Kulübe alan mı? Aynen kulübe alan. Gördüm birini de.
Headshot yedi.
Evet.
Biraz cover var ya. Baygın varken kulübeyi alayım mı? Araçla.
Ha kulübü alanda mı? Al al sen al.
Kulübe alanda.
Aynen aynen al. Yine headshot yedi.
Tararlarsa direkt ineceğim bu arada.
Yo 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 tarayamaz.
Büyük ihtimalle tarayacaklar.
O da headshot yedi. Biraz.
Abi işaret var mı? Ben benzin basıyorum.
Sana gözükmez. Çatıya çıkman lazım.
Hı.
Ah burada adam var.
Nerede?
Kulübe mi?
Kulübe.
Ya oyuna bak ya. Barış onu vurman lazım. Sis yapsana kendine.
Abi iki var ya.
Harbi mi?
Ay bomba.
İki burada iki orada.
Ya aya bir tane vurdular ya.
Yapma.
Tam size atmıştım ya.
Tepe sende bak. Şuradan biri koşuyor. İkisi de oradan koşuyor.
Bizim tam tam. Aa. A V M'si var.
Alp alan geliyor.
Gelsene Emre.
Ben şu an alandayım. Araç patlak önümdeki.
Tamam. Sana geliyorum o zaman. Lan bana kim vurdu?
Kulübe kulübe.
Ah be. Ben bayıldım ama cover'ım.
Ben basıyorum.
Emre teksin.
Ben
Alanı öldü. İki kaldı.
Tekerlekte dur da.
İki kaldı.
Tekerlek tekerlek.
Ben basıyorum.
Sis sis. Sis yok mu?
Hayır.
Ulan bir sis atsaydın.
Çıkmış mı?
Sisi ben atacağım Emre. Tamam.
Tamamdır.
Sen şey yap.
Barış sen bombalar atsana. Pe şeye. Direkt bombala orayı. At bombaları.
Tamam.
Canını basmadan at bombaları. Sisin üstünden at.
Saçmalık. Daha yeni çıktı.
At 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 at. Bombalamasın adam.
Tamam. Önümüzde sisle Barış. Bütün sislerini at.
Ben de atayım mı abi?
At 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 at. Bütün sisleri attım beyler.
Bir kapatmış herhalde, içeri girmedi. Aynen.
Kapıyı kır. Kırıyorum ben.
Tam kırdın ama tam burada At. Büyük ihtimalle girdi içeri.
Yarım canı var onun. Vurdum biraz. Soldan gel. İki dakika.
Yandı biri.
Şuraya girmeyin abi. Kendi kendine atma. Evet.
Helal.
Elinize sağlık. on altı kills.
Eyvallah, eyvallah.
Güzel. <laughs>
Siz çok erken geçtiniz.
Yalnızım dostlarım yalnız.
Beni beklemediniz.
Alan daralıyor ya.
Kardeşim bekle geliyorum. O A V M'yi yedireceğim sana. Sen dur.
Ne var orada?
Hıyar hala kulübede kanka.
Var orada.
Önüm ayak sesi mi aldım lan? Aleykümselam chat, yeni gelenler hoş geldiniz abi. Ücretsiz destek olmak için yayını beğeni paylaşıp takip edebilirsiniz abi. Kanka şu ev dolu. Tepedeki zırtoları vurmam lazım ya. Çok fena sinir oldum ya.
Çakır burası çok iyi bak.
Abi doğru, orası çok iyi de e, aşağı tepe aş.
Şurada araç var.
Şurayı bir hiç etmemiz lazım.
Alayım mı bunu?
Kanka o aracın benzini şey yoktur ki al yani gene.
Gel.
Drop'u alsam mı acaba? Drop'u alabilir miyim acaba? Çok açığım ya. Çok açık orası. Sisim var mı? Var. Sisimi harcamak istemiyorum.
Abi çok açık burası be.
Kanka adam göstermiyor hiç. Dur şurayı sisleyelim.
Antep.
Vallahi en güzel yer şu ağaç Çakır ya.
Kanka beni alırsın. Ahmet. Kavur. Smoke yok, smoke yok.
Bir body yedirdim kanka ona. Kitimi basacağım abi. Abi.
Bas abi.
Kanka ben geldiğimiz yere safe verdi ya. Safe'in ucu olan yere safe verdi. Orayı bırakmasak var ya efsane olacak. Oha kanka nereden görüyor?
Nereye tarıyor bunlar ya?
Beni tarıyor beni.
Seni mi tarıyor?
Beni beni beni. Kaskımı aldı.
A- abi geldiğimiz... Ulan böyle bir şey var mı ya?
Dö- bir dakika üç karşı dört gördüm ben. Sola sıkmayın kanka, tamam mı? Sol vursun sağa darlasın.
Tamam o zaman biz alana... kırk üç saniye mi?
Kanka o drop'un kask yeleğini o almamız lazım. Lan geldiğimiz yere alan verdi iyi mi ya?
A
Kask yelek almam lazım. <coughs>
A- kulübe arkasına bak.
Size mi deniyor?
Yok.
yirmi saniye. Kanka sis var mı?
Yok abi.
Yok.
Abi kulübeyi bayacağız o zaman.
Ben böyle bir rezillik P U B G görmedim ya. Sağa sık sağa sıkmıyoruz abi, sola da sıkmıyoruz.
Ya senin. Abi gel. Evet. Bırak ya bırak. Vallahi oynanmaz abi. Aşağısı ölüm.
Ben alana gidiyorum Engin. Bu.
Abi aşağısı ölüm. İstersen kill verme yani.
Hepiniz bize sıkın zaten. Abi bu ne ya?
Aş sıksana şunu. Oh ya. Kit bas. Kit bas.
Bir tane kitim daha olsa yetişeceğim safe'e abi ya. Lanet olsun ya. Ya bir tane kit ya. Bir adet kit yok abi ya. Lan var ya. Bak ilk burayı bırakmasak ulan full safe bizde. Ulan bu nasıl bir şans? Nereye gitsek safe'i tersine verdi ya.
Ama e, burayı da mecbur bıraktık. Çünkü adamlar darlıyordu orayı.
Çok aşırı açıktı aynen aynen. Arka bitti kanka bitti. Neyse elinize sağlık ekip. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Kill verme demiş Metin abi. <laughs> Aleykümselam chat.
Ya vallahi öyle abi.
Yeni gel.